Sevgili seyirciler, emniyette binlerce polis ve müdürünün tasfiyesi devam ediyor. Görevden alınanlar arasında yılın bürokratı seçilen ve takdir belgesi alan çok sayıda polis var. Şimdi ekranlarınıza bu polislerden birini getireceğiz. Pasif göreve getirilen bu emniyet müdürü 2007 yılında bir terör operasyonunun başında bulunmuş ve o operasyonda kameralara yansıyan görüntüler uzun süre konuşulmuştu. İşte o görüntüler.
Müdürüm herhangi bir şey söyleyecek misiniz?
Rüşvet, kara para aklama ve yolsuzluk operasyonlarının ardından emniyette başlayan tasfiyeler hız kesmiyor.
Müdürüm açıklama yapacak mısınız?
Yüzlerce polis ve emniyet müdürü bu akıl almaz süreçte yerlerinden edildi. Güvenlik zaafını da beraberinde getiren bu tasfiyelerde görevden alınanlar arasında yılın bürokratı seçilen müdürler, takdir almış çok sayıda polis var. Bunlardan biri de yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasının ardından görevinden alınan İzmir Terörle Mücadele Şube Müdür Yardımcısı Muttalip Günay. Türkiye Günay'ı 2007 yılında yapılan bir operasyonla hatırlıyor.
Doğrudur. Boş mu? Temiz mi? Temiz, temiz. Temiz. Geç otur temiz mi? Başka çocuğun var mı?
İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün bir canlı bombanın evine düzenlediği baskında emniyet amiri olarak operasyon ekibinin başında bulunan Günay, evdeki küçük kızı teselli etmiş ve bu diyalog seyredenleri gözyaşlarına boğmuştu.
Herhangi adam öldürmek gibi
Bir ihbar var,
bir ve içeri olur mu böyle?
Şey yapacağız.
Kim kapıyı açtı size? Ne oluyor?
Bir şey olmayacak, tamam mı? Sen otur.
Ya böyle böyle olur mu?
Tamam Bir tane misafirimiz var, o nerede? Tamam, söz. Bayan bayan. Söz. Sana hiçbir şey yapmayacağım.
Hayır efendim, niye yalan söylüyorsun?
Tamam, tamam bir tane.
Başarılarıyla adından söz ettiren çok sayıda görev yapan polis müdürlerinden sadece biriydi Günay. Rüşvet, kara para aklama ve yolsuzluk operasyonlarının ardından başlayan tasfiye onu da sürükledi. İzmir Terörle Mücadele Şube Müdür Yardımcılığından Buca İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne atandı. 2007'deki bu operasyonda sergilediği ve büyük takdir toplayan minik kızla olan diyaloğuysa uzun süre hafızalardan silinmeyecek.
Hayır efendim, niye yalan söylüyorsun?
Tamam, tamam bir tane.